Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball oynayacağız. beşinci bölüm. Bu arada bugün yüzümü göstermeyeceğim. Niye diye sorarsanız üç kişi abone çıkmış, dört yüz doksan yedi ve dört yüz doksan sekiz abone arasında kaldı. iki veya üç kişi daha abone olursa yüzümü göstereceğim. Şu an gösteremem ama. Hadi bakalım. Evet, gerçekten bu kadar geçmişim ben. En son kaçta kalmıştım? Yani. Hadi bakalım. Uy. Ana yıldız kaldı la. Bir yıldızın bile çok değeri var. <laughs> Neyse olsun. <laughs> Anam. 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 Çabuk çabuk. Çabuk, senin yüzünden ölüyordum var ya. Git git. Hah tamam.
Nesquik şampiyonların kahvaltısı.
Bir dakika. Reklam çıktı. Geldim. Lan niye böyle başlattın? Ah tamam, orada öldü en azından. Ana bir dakika lan. E gitmiyor. Oy. Burada ne yapacağımızı biliyorum ama ilk önce şunları öldüreceğim. Çok kıstık. Yardır yardır yardır. Baba baba. Şerefsize bak. Öleyim diye. Lan. Oğlum ben böyle geçmemiştim bu bölümü. Ana. Tamamdır, şu ana kadar hiç can kaybetmedim veya ölmedim. Ana. Tamam, bu topu karşıya geçireceğim şimdi. O bu top şeye değerse kazan şey olur. Bu top şeye değerse şey olur aynen. İşte o patlar. Değil. Tamam lan tamam. Tamam. Oy. Lan boss'a gitti top. <laughs> Boss'a geldik. Ve bu boss diğerlerinden daha da büyük. üç kat. Yani iki kat öyle bir şey. iki kat aynen.
Lan üstüme atlıyor. Ya. Anam. Ya ben burayı hiç sevmiyorum ya. Oyun dondu ya. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim de yanlış bir şekilde öldüm. Bir dakika. Şu bana çarptı. Sonra bu da bir nasıl ezildim. Öyle de öldüm. Tamam, bir daha ölmemem lazım. Hah. Ananı. Tamam, buradan bir şey gelmez. Tamam. Tamam, şimdi buradan bir şey gelmez inşallah. Gel, kaç kere oynadım ama yerlerini ezberleyemedim. Ha, şimdi şey geliyor. Burayı ezberledim. Buradan bir şey geliyor. O neydi lan? Araba geçti. Çok hızlı bir şekilde. Evin önünde. Hadi öl artık. Bir canı kaldı. Uy. De. Tamam. Öldü. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oluyor, oluyor, oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Öldü, öldü şimdi. Kazandık. Fabrikayı yıktık. Oğlum yıkınca oraya ne ara ağaç diktiniz siz? Kelebekler ne ara geldi oraya? Aa, dünya yuvarlak oldu ama şimdi Ay'a gidiyoruz. Ayın da içinden geçtiler. Aha. O burada donma ha. Amansız bir şekilde doluyoruz. Bu tat ya. Tabi yıldızlar önemli. Oğlum aşağı düştük. Evet, bunların içine geçiyoruz burada. Evet. Geldik. Oy. Tamam. Konsantre oldum da biraz.
Ha bunda böyle geçmek yok. Buradan geçeceğiz. Şöyle. Üf, makine tutuyor. Niye? Oğlum. Tamam buradan da geçelim. Gel. Üf. Kafam kaşındı ya. Bir dakika. Ana. Da git. Oğlum ya. Bildirim yüzünden öldük. Bildirim yüzünden öldüm ya. Hah. Ama geçtik iyi. Şöyle. Anam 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 anam. Tamamdır geçtik. Ah burada ölmüştük. Bütün şeylerimiz bitmişti. Ve şey dolmuştu. Bir yer dolmuştu. O yüzden video kapanmıştı. Çıktığımda yanlışlıkla. O yüzden oynayamadım. Bak aslında ben buraları geçmiştim. Yıldızlar duruyor. Almasam bir şey olmaz da. Neyse boşver. Belki geçmemişim de burayı hatırlamıyorum pek. Ve burayı geçtim. Hatır yok geçmedim, öldüm burada. Anam anam. Uh. Ne oluyor şimdi? Ha, aynen çok güzel bir gerizekalılık yaptım diyecektim tam. Geçtik.
İkinci elde araç alıp satar.
Üf. Geldim. Evet bu ne? Allah'ım bu ne? Sen nesin? Lan aşağı düştük. Al bütün yıldızları almamız lazım. Yıldızlar kıymetli. Puh.
ellinci bölümde bu video bitmesin. Bir dakika. Bütün yıldızları almamız lazım. Olmazsa ben bu ellinci bölümü kendim geçerim. Siz izlemezsiniz. Sonra yaparım. Çünkü çok zor. Ben kendim yapayım arkadaşlar buraya. Geçtim lan. Tekti. beş canımız var şu an. Aha. İşte kareler biraz sıkıntı. Bu kareler. Böyle kareler yani. Normal kareler değil. Ve ben buraları geçmedim. Sen aşağı iterim. Ama itmedim. Şefkatliyim. <laughs> Lan yanlış yere geldik. O sonsuzluğa kadar gidiyor mu? Abi dakikalı. Biliyordum. Ama unuttum. Hadi. Ah, olmaz. O yıldızı almam lazım. Nasıl oynayacağım? Bu baştan aldı. Bunun kafasına basmıyoruz. Yoksa biz ölüyoruz. Çarpılıyoruz. Adam zaten çarpmışlar. Elektrik yüklemişler bir yerinden. Münasip bir yerden. Anladınız. Adam da böyle olmuş. Hayır. Bak vallahi buradan atlayacağım ya. yirmi on altı dakika sonra video bitiyor. on altı dakika çektikten sonra bitiyor yani. on altı dakika çekeceğim yani beş dakika var. Bitmesine. Koş. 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 Tamam. Geçemezsek ben buradaki yıldızı tamamlarım. Diğer bölüme geçmeden olur biter. Bir dakika. Geldik. Gıcık olduğum bölüm. Küçükken çok gıcık oluyordum bu bölüme. Arabanın. Oğlum git bak şurada da lazer var. Uf, beni de yanında götürdü ölürken. Şşş. Beni yanında götürme bak.
Uy. Nereye uçuyorsan? Başarı kilidi, git şuradan. Uf. Maalesef yapmak zorundaydım. Bekleyin. Gelin. Uy. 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 Ha. Ha, burası da çok zor. Tutunmam lazım. Uy. Uy. Uy uy uy. Hadi. Uy. Dik. Ah. Tamam.
Herkes çay demler ama
Bir dakika. Geldim. Şöyle. Tamam, bunu da geçecek, video bitsin. Uzun oldu biraz. on altı dakika dedik ama bu bitince olacak. Oy. Gaza geldik ya. Bir dakika, şu gelene kadar bekleyeyim ben. Tamam. Bir gitsen. Hah. Tamam. Git orada. Ve evet. Bir videomuzun daha, hatta burayı da geçecek de. Daha. Burası güzel bir bölüm. Ah, geçtik. Ve evet. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Alttan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi oradaki gerçekten top kırmızı top sizi çok seviyorum benimle birlikte. O kalelerden nefret ediyormuş, o yüzden öyle diyorsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. İnşallah dediğimi anlamışsınızdır. Hızlı söyledim çünkü.